Merhaba millet, ben Mehmet. Öncelikle hepinize selamlar. YouTube'da yeniyiz. Yani ne videoları koyacağız? Hemen buna geçmek istiyorum. Oyun videoları koyacağız. Minecraft videosu, Minecraft Teknik, Hexxit, GTA 5, GTA 4, 5, GTA serisi, GTA San Andreas, GTA Türk, Vice City, sonra Assassin's Creed 3 ve Black Flag özellikle oynamak istediğim oyunlardan birkaç tanesi. Tabi siz istediğiniz oyunu bize önerebilirsiniz. Yüklediğimiz videolardan bize yorum yazıp oyun önerebilirsiniz arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Ve kamera kötü. Çünkü telefondan çekiyorum. Bilgisayarım kötü ve birkaç yıllık olduğu için bilgisayardan çekemedim. Ve yeni bilgisayar alacağım ve GTA 5 ve Assassin's Creed Black Flag'i %100 oynayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Sonra PES 14, FIFA 14 gibi oyunları da çok rahat yeni bilgisayarda oynayacağız. Yani güzel bir seri olacak bence. Yani inşallah beğenip abone olmayı unutmayın. Her bir beğeni benim için çok önemli. Beğenme sayısına ve abone sayısına bakacağım kanalı yürütmek için. Yoksa bir video koyduğumda kimse beğenmezse ben niye yeni video koyayım ki, zaten 10 saat bekliyoruz. Ha, bir de bir olay var. Bu olayı anlatayım. Ben Minecraft videosu çektim aslında. YouTube'a da koydum. Ama YouTube'a video koymak çok uzun oluyormuş. Ben 3-4 saatte yüklenir diye düşünürken 10, 12, 13 saatte anca yükleniyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Yani ben video yükleyip akşam yatmadan önce bilgisayarı açık bırakmam gerekiyor. Video yüklemem böyle olacak. Zaten eski bilgisayarım, şimdiki bilgisayarım laptop olduğu için oyunları kaldırmıyor. Ama yeni bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar ve Casper özellikle de çok sağlam bir bilgisayar olacak. Başka diyeceğim. Ve havalar soğuk. <laughs> Bu arada söyleyeyim şöyle. Üşütmeyin. Kendinize iyi bakın. Ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.